心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を超えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Hepsi birbirinden tuhaf şemsiyeler.
Aa, olamaz. Biri buraya gelsin, çamaşırlara yardım etsin lütfen.
Doraemon.
Bugün sıra sendeydi Nobita.
Ah, dün Doraekileri kimin getirdiğini unuttun mu yoksa?
Tamam, öyle olsun.
Neredesiniz? Buraya gelin.
Ay. Geliyorum.
Aa, telefon çalıyor. Doraemon, kalanları sen topla.
Ha? Ha? Aa.
Tamam geldim. Alo, evet Nobilerin evi. Aa, sen miydin tatlım?
Ay, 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 ay.
Aa, tamam, bekle biraz. Nobita! Baban sabah evden çıkarken şemsiye almamış. İstasyonda bekliyor. Götürür müsün?
Neden ben?
Öyle söyleme tatlım. Biraz acele et. İstasyonda seni bekliyor.
Doraemon!
Üzgünüm, ben annene yardım ediyorum. Sana iyi yürüyüşler.
Şu işe bak. Babamın yüzünden katlanır şemsiyesi olsa buna hiç gerek kalmazdı. Ha? Shizuka, sen iyi misin?
Merhaba Nobita. Yağmur birden bastırınca buraya girdim.
Biliyorum, bu şemsiyeyi kullanabilirsin.
Hı? Bana mı veriyorsun? Ama o babanın değil mi?
Merak etme, babamla ben ötekini paylaşabiliriz.
Görüşürüz.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Nobita!
Nobita! Cihan! Suneo!
Şemsiyeni ödünç alabilir miyiz dostum?
Sadece ödünç.
Olmaz. Elimde bundan başka şemsiye yok.
Ne dedin sen? Birini Shizuka'ya verdin ama ötekini bize vermek istemiyor musun?
Ah!
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bana da tutsana. Hey, tut bana da.
Çok konuşma. Bu benim şemsiyem, o kadar.
Aa, bana da ver. Hadi ama Cihan, bana da tut.
Yürü hadi.
Ne? Hala gelmedi mi? Ama çıkalı uzun zaman oldu.
Ha?
Doraemon, Nobita hala istasyona gitmemiş. Gidip nerede olduğuna bakabilir misin lütfen?
Tamam, giderim. Sonra görüşürüz. Ne? Birini arama şemsiyesi. Nobita ne tarafta acaba? Nerede olabilir? Ha? Bu tarafta. <laughs>
Yağmur hala yağıyor. Babam beni bekliyor ve ben şemsiyelerimden oldum. Ne aptalım.
Nobita.
Ha? Doraemon! Doraemon!
Ha?
Cihan'ın yüzünden şemsiyemi elimden aldı.
Evet, bunu tahmin etmiştim Nobita.
Neden bu kadar geç kaldın?
Özür dilerim ama anlatmak uzun sürer.
Her neyse. Pekala. Şemsiyen nerede peki?
Şemsiye mi? Elbette. Hatta birçok seçeneğim var.
Ha? Ha, bu rengarenk bir şemsiye. Ha.
Bu kutlama şemsiyesi seni mutlu etti değil mi?
Bununla yağmurda nasıl yürüyebilirim ben?
Haklısın, bir bakalım. Bu nasıl?
Çok güzel bir şemsiye. Evet, bu olabilir. Ha?
Müzik kutulu şemsiye. Bebekler bunları çok severler.
Ha?
Adama bak anne, ne komik.
Hayır, bu olmaz. Ben bebek değilim. Buna ihtiyacım yok.
Tamam, haklısın.
Süslemesiz bir şemsiyen yok mu?
Süslemesiz mi? Aa evet. Bir tane var işte.
Güzel, bu normal bir şemsiye. Hı?
Aa, baba iyi misin?
Bu şey de ne böyle?
Kaslarını geliştir şemsiyesi. Egzersiz yapmak için birebirdir.
Doraemon, elinde işe yarar bir şey yok mu senin?
İşe yarar mı? Bir bakayım. Umarım faydalı bir şeyler vardır.
Elinde başka şemsiye yok mu?
Bir tane daha. Evet işte bu bir çift şemsiyesi.
Güzel bir şeye benziyor. Nasıl çalışıyor?
Ha?
Bunu güzel bir kızla paylaşıyormuş gibi görünebilirsin.
Benim adım Nobita. Senin adın ne?
O gerçek değil, bir hologram.
Bakalım. Popüler modda neler var görelim.
Bir de bunu deneyelim.
Merhaba Nobita.
Shizuka.
Oo.
Hayır, düşündüğün gibi değil.
Şemsiyeni verdiğin için teşekkür ederim. Yarın iade ederim.
Bekle Shizuka. Gitme, açıklayabilirim. Hayır Shizuka.
Ha?
Bu senin suçun
Ha?
Hı?
Doraemon.
Benim suçum mu? Ben ne yaptım ki?
Ah, kesin artık şu saçmalığı.
Ha?
Islansam bile umurumda değil artık. Bundan sıkıldım.
Aa, dur bekle. Bir tane daha var. Maraton şemsiyesi.
Maraton şemsiyesi mi?
Evet, bu çok faydalıdır. Şemsiyeyi açık tuttuğun sürece hiç yorulmadan koşabilirsin.
Gerçekten mi?
Ha?
Ha, haklısın. Bu çok iyi.
Hayır. Aa, bekle.
Aa!
Aa, olamaz.
Oo!
Başımız büyük dertte Nobita. Nasıl duracağını söylemeyi unuttum.
Ne? Ne? Vay canına, bu gerçekten çok iyi. Aa, bu arada evime geldim bile. Bu çok iyi işte, harika bir şey. Dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun? Hey, dur, evime geldim. Evime geçiyoruz. Hey, hey, dursana. Dur dedim.
Acaba ne yapıyorlar? Hala hiçbiri gelmedi.
Annem mutlaka götür dedi. Şemsiyeyi iade etmek zorunda olduğumu bilseydim hiç almazdım.
Çekilin yoldan.
Ha? Oo, bu harika. Zamanlama mükemmel.
Üzgünüm, şu an kimseyle konuşamam.
Neler oluyor?
Aa!
Çekilin yoldan.
Ha?
Baba!
Çekilin.
Hey dur!
Baba.
Burada neler oluyor?
Babası duramıyor çünkü elindeki maraton şemsiye. Onunla asla yorulmazsın. Hiç durmadan koşmaya devam edersin.
Asla yorulmaz mısın dedin.
Hı?
Bu çok eğlenceli olabilir. Ben de aynından istiyorum. Al, bunu sana iade ediyorum. Bana hayır diyemezsin, değil mi?
Hayır, tabii ki demem. İşte.
<laughs> Anne! Anne yardım et bana, kurtar beni anne!
İşte artık eve kadar koşabilir. <laughs>
Ha, ne yapacağım ben? Yorulmadan devam edebiliyorum ama bunu nasıl durduracağım? Ha, şemsiyeyi elime aldığımda koşmaya başlamıştım. Bırakırsam kurtulabilirim. Yaşasın! Başardım! Başardım! Ha? Yağmur. Ay aksi. Şimdi de yağmur dinene kadar buradayım.
Hepsi senin suçun Cihan. Eğer ıslanırsam annem bana çok kızar. Ha? Aa. Ha? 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 Şansa bak. Ha? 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 Oh, hayır, hayır. Dur, dur.
İşte yaklaştık.
Biri beni durdursun.
Buralarda bir yerde.
Baba!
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 Doraemon!
Baba!
Ha?
Ha? Ah!
Buradaymış.
Buradayım tabii. Neredeydiniz siz? Neler yaşadığımı biliyor musunuz?
Çok üzgünüz baba.
Ha, tamam, her neyse. Evden çok uzak bir yerde olmalıyız. Neresi olduğunu bile bilmiyorum.
Aa, bunu hemen anlarız.
Ne? Yine bir şemsiye mi?
Hı? Evet. Bu yarasa şemsiye.
Ama artık ben şemsiye istemiyorum.
Bunu kullanırsan yürümene gerek kalmaz. O seni gitmen gereken yere kadar götürür. Yani seni eve kadar götürecektir baba.
Baba, neden kullanmıyorsun?
Ha, sonunda normal bir şemsiye.
Şimdi gideceğin yeri söyle.
Ha? Tamam o zaman beni eve götür. Ha? Ha, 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 ha,
Baba!
Beğendin mi?
ha, İndir beni yere. Yardım edin. Yardım edin.
Babam pek beğenmiş gibi görünmüyor.
Yardım edin.
Evet, hiç beğenmedi. Hı?
Ha?
Hı? Onu takip edelim.
Onu takip edelim.
Ah, ah.
Aa, anne! Anne!
Nerede bu?
İmdat! İmdat! İmdat!
Baba!
Baba, iyi misin?
Sence iyi görünüyor muyum? İndirin beni buradan.
Yarasa şemsiye nerede?
Elimden uçup gitti. Bu önemli değil. İndirin beni buradan.
Tamam, ağaçtan inmek istiyorsan bu şemsiyeyi kullan.
Başka şemsiye mi?
Hadi topla kendini.
İnmek istiyorsun değil mi?
Öyle olsun. Ver şunu hadi.
İşte gördün mü? İşe yaradı.
Bu defa sorun çıkmadı.
Şimdi nasıl bir şemsiye vermemi istiyorsun?
Hayır hayır, zahmet etme.
Buraya kadar boşuna mı uğraştık?
Haklısın.
Size inanamıyorum. İşe yaramaz şemsiyeleriniz yüzünden başıma gelmeyen kalmadı.
Hayır hayır, bekle biraz. Normal bir şemsiye var. Cihan'ın getirdiğini verelim.
Evet, normal bir şemsiye.
Ha?
Ben artık istemiyorum.
Ha?
Eminim yine işe yaramaz bir şeydir. Hayır.
Endişelenme baba. Bu evdeki normal şemsiye.
Buraya kadar sana bu şemsiyeyi vermek için gelmiştik.
Ve bunun için neler yaşamak zorunda kaldığımızı bilmiyorsun.
Hı hı.
Onu kullanmak zorundasın.
Gerçekten mi?
Oo. Evet.
<laughs> Evet.
Hı hı.
<laughs>
Aa!
Aa!
Olamaz. Bu tayfun şemsiyesi. Normal olana çok benziyor. O yüzden karıştırdım.
Bu da bir işe yaramadı.
Tayfun şemsiyesi mi o ne için?
Gelin buraya.
Bilmiyorum.
Gelin.
Birden 18'e kadar şemsiyeler var.
O kadarı ne için?
Durun diyorum, durun.
Özür dileriz baba.